Buraya normal adam az geliyor. Bak dertleri gör. Şimdi neler çıkacak buradan? Geliyor. Başka? Bu tribüne dönelim. Buyurun efendim. Demin güzel bir tarif yaptınız. Sizden sağlam dert bekliyorum.
Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Fatma Nur ben hocam.
Fatma Nur, hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Teşekkür ederim. Hocam biz hep sürekli böyle tutkularımızı bulmaktan bahsediyoruz ya da yaşamımız boyunca bunu arıyoruz.
Evet.
Acaba benim hoşlandığım şeyler neler? Benim ilgimi çeken şeyler neler? Ama herkesin bir tutkusu oluyor mu yani? İlla ki bu yolun sonunda bulabilir miyiz? Belki de mesela benim bir tutkum yoktur bulamıyorsam.
Tutku deyince ne anlıyorsun? Nasıl bir şey tutku?
Yani onu yaparken ya da o işle meşgul olurken akışta olabileceğim, kendimi hayatı unutabileceğim bir deneyimden.
Diğer dünyanın geri kalanını kolayca geride bırakıp.
Evet.
Peki böyle bir şey var mı hayatında?
Ya şu an yok sanırım.
Vardır, vardır, bir bak.
<laughs> Var mıdır?
Var biliyorum. Bir bak göreceksin. Mesela tutkuyla yaptığın, en azından biraz tutku hissettiğin bir şeyler vardır.
Ya biraz var ama tamamen değil.
Bak buradaki sıkıntı temelde şu. Tutku bir his olup ödül şeklinde doğru şeyi yaptığın zaman verilen bir sonuçtur aslında. Tutku bir hissiyat, insanı kapıp götürüyor ama neye karşı tutku hissettiğimizi bulabilmek için eğer dışarıda aramaya kalkarsak, bunun tadına baktım, bunu denedim, onu yaptım, bunu yaptım. En kolay tutkuyu böyle boş eğlenceler verir. Oradan oraya akalım falan filan. Bankada para da çoksa Allah sabahlar olmasın. Şimdi bu iyi bir şey değil. Gerçek tutku, sorumluluk alarak emek yatırdığınız süreçlerin sonucunda elinizde büyüyen bir fikir, iş, hizmet neyse ona karşı hissettiğiniz bir duygudur. Çocuk sahibi olan arkadaşlarım işte özellikle çocukları biraz büyüdüğünde onlarla ne kadar takışsalar falan filan da yani çocuk sahibi olmanın tutkuyla çok bağlantılı bir şey olduğunu fark ederler. Benim şimdi en büyük kızım 24 yaşında, en küçüğü şu anda ya daha yeni 18 yaşına girdi. Mesela yıllar boyu işte bir aile olarak bir iletişimimiz var, bir şeyler var falan ama en küçük kızımı hazır olarak bana 18 yaşında getirselerdi, al bu senin. Pek olmaz değil mi? Yani onu şu anda benim evladım yapan en önemli şeylerden bir tanesine bu 18 sene boyunca geçirdiğimiz süreç, karşılıklı alışverişimiz, oraya yaptığımız zamansal, duygusal vesaire yatırım ve bir emek. O emek ne kadar yoğunsa orada hissedebileceğiniz tutku da o kadar gerçek. Söylemeye çalıştığım şey şu. İnsan zihnine tutku ödül olarak verilir. Ama tutku dışarıdan hazırda bulunduğu zannedilebilir. Orijinal olan emek yatırdığınız, sorumluluk alarak uzunca bir süre peşinde gittiğiniz bir konuya karşı gittikçe hissettiğiniz bağlılıktır. Başarı bölümünde hatırlarsanız geriye bir referans verelim.
Hayalindeki mesleği bulma konusunu konuşmuştuk mesela. Milyarlarca insan için 5-10 tane meslek var dışarıda. Yazık değil mi yani? Milyarlarca meslek olması lazım. Hepimizin parmak izi farklı. Dünya böyle değil. Çok dar seçenekler var. Atıyorum işte ben bir sürü, benim küçük kızım da dahil olmak üzere şimdi FTR okumak istiyorlar mesela. Fizik tedavi, rehabilitasyon. Binlerce insan bunu okumak istiyor. Ama kızıma dedim ki niye bunu istiyorsun? Bana öyle bir şey söyledi ki izin almadığım için burada paylaşamayacağım. Bayıldım. Bayıldım ve dedim ki bu çocuk mesleğinde fark yaratabilir işte. O mesleğe kendinden bir şey kattığında o senin tutkuyla yaptığın bir işe dönüşüyor. Ve diyorsun ki 50 kere daha gelsem bu dünyaya 50'sinde de aynı işi yaparım. Tutku biraz ne yaparsan elinle o gelir seninle modeli bir şey. Bence dışarıda aramayın. Cem Yılmaz'a bağlayayım içinizde içinizde. Bence oradan yürümekte fayda var. Okey mi? Güzel olur.
Teşekkür ederim hocam.
Sol taraftaki türbün. Ne haber vaziyet? Buyurun efendim.
Merhabalar hocam, benim adım Fatma.
Ne dertliymişsiniz ya siz de.
Evet derdim var. Şimdi biz küçüktük, büyüdük, mesleğimizi aldık.
Fatma tekrar hoş geldin.
Ama bilmedik ki mesleğimizi alırken geliştirmemiz gereken farklı yönler varmış kendimizi.
Evet.
Ailemizden çıktık, bir mesleğin içine girdik. Ama bu mesleğin içinde bilemedik ki çok zorbalıkla karşılaşacağız. Biz sizin deyiminizle mini minnoş girdik işin içerisine.
Evet.
Ama envai çeşit zorba vardı. Bir ağladık, iki ağladık. Olmadı, bunlarla başa çıkmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Çok ciddi bir derdim var benim. Suçlandığım anda kalıyorum. Geçmiş gelecek kilitleniyor, donma anı var orada. Ama bunun için gelişmem lazım. Çünkü ben belki binlerce daha zorbayla karşılaşmam lazım. Bu konuda önerebileceğiniz neler olabilir?
Dur sen enseyi çok kararttın. Binlerce zorba niye o kadar insan olsun ya? Şimdi birincisi dış dünyadaki insanların bize olan davranışları büyük oranda bizim onlarla ilgili nasıl bir değerlendirmeye sahip olduğumuzla belirleniyor. Yani biraz onlardan yansıyoruz biz kendimize. Biraz öyle bir tarafı var bir. İkincisi enteresan bir bulgu vardı birkaç sene evvel. Şehirlerde büyüyüp böyle çok AVM gibi düz zeminlerde yetişen çocuklarda denge problemleri çok oluyormuş. Engebeyle karşılaşmadıkları için, sürekli düz zeminlerde oldukları için uyarım almadıklarından denge gelişmiyor. Herkes senin istediğin gibi olsaydı etrafında. Herkes her şeyi senin istediğin gibi yapsaydı. Sen bugün nasıl bir insan olurdun hiç düşündün mü? Yürümeyi bile öğrenemezdin. Muhtemelen hiçbir şeyde gelişemezdik. Bize arıza çıkaran insanlar, bunu tabii şimdi Sinan Canan söyledi diye okey demeyeceksin buna. Yıllar sonra ya adam haklıymış diyebilirsin, bu ihtimal yüksek. Yıllar sonra fark ediyoruz ki hayatımızda çok berbat şeylere neden olan insanlar bile bizim aslında çok önemli öğretmenlerimiz olmuş. Ben de var öyle birkaç tane. Ben de çünkü senin gibi benzer işte akademik falan hikayelerden geçince. Bu arada arkadaşlar akademi yine yapılan çalışmaların yabancısıyım. Psikopat beyni dediğimiz bir yapının en yoğun bulunduğu mesleklerden biri.
Akademisyen olmayı düşünenlere duyurulur. Gereksinimlerden biri bu. Ben de oradanım bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Kimseye bir laf atıyor değilim. Psikopat beyni dediğimiz yani böyle rekabetçi, biraz acımasız, ayağa basmayı seven, böyle kontrolcü, montrolcü, pragmatist, makyavelist falan. Öyle karakterlerin yüksek olduğu bir meslek biraz oransal olarak. Tabii herkes öyle değil ama bu meslek grubunda bir de böyle yöneticilerde, CEO'larda falan çokmuş. Artı emniyet kuvvetlerinde fazla bulunurmuş. Doğal da yani. Oradaki insanın biraz atarlı böyle değil mi? Yarışmacı, acık öfkeli falan olması lazım. Normal. Bu çeşitlilik o yüzden var zaten. Dolayısıyla hamama giren terler. Bak bu laf da çok güzel bir laf. Yani oranın belli koşulları var. O koşullardan şikayet etmektense mesela isim vermeyeyim. Benim hayatımda bir ara bir yöneticim oldu mesela. Canıma ot tıkadı bildiğin. Mesela ben bu bana öyle böyle yaptı diye anlatıyorum şu anda. Yıllar geçtikten sonra. Ama diyorum mesela onun sayesinde ben bugün sizlerin huzurunda çıkıp bunları anlatabilecek bir kariyer elde ettim. Kötü komşu ev sahibi yapar. Duydunuz mu bunu? Aynen öyle bir şey. Dolayısıyla onlara çok kızmayın. Şükredin. Biliyorsunuz hayatta her şey sizin hayatınıza bir nedenle giriyor aslında. Öyle bakarsanız öyle görüyorsunuz. O nedenle sizin onlara nasıl cevap verdiğinizle ilgili. Bu arada arkadaşlar bu tamamen beyinsel bir konu. Böyle bir ezoterik, dini, geleneksel bir şeyden bahsetmiyorum. Biz bilincimizle, bilinç bölümünde bunu uzun uzun konuştuk. Bilincimizle bir olayın üzerinde durup ben başka ne yapabilirim diye sorduğumuzda kaderimizi değiştirebiliyoruz. Bu çok net yani. Ben mesela sonuçta bunların hepsinin bir sebeple yaratıldığına inanıyorum. Yani benim böyle bir inancım var. Dolayısıyla etrafında mesela hoşuma gitmeyen bir şey oldu diyelim. Diyelim sizin kazanızın rengini sevmedim. Bu arada çok sevdim. Ama diyelim ki sevmedim. Ben bunu niye kavga edeyim yani? O öyle. Yapan öyle yapmış, tercih eden öyle yapmış, o tercih eden de yaratan böyle yaratmış. Ben şimdi buna karşı mı geleceğim yani? Benim başka işim var. Ben kendimle ilgili neleri değiştirebilirim oraya konsantre olurum. Nasıl fikir? Gayet aktivist bir fikir bu arada. Hiç pasifist bir şey değil. İnisiyatifi alalım, şikayeti bırakalım, coşalım.